Evet Nisa'cığım, bizlerle ne paylaşmak istiyorsun?
Ee,
Bakayım bize bir şeyler yapmışsın. Neymiş bu?
e, ben buzzer ile ses çıkartmayı yaptım.
Evet.
Ee, yeşil kablomu e, L E D'in artı bacağıyla dokuz numaralı pile taktım.
Evet.
Direnci onun eksi bacağına taktım. Diğer ucunda da kırmızı e, jumper kabloyla G N D e, pimine taktım.
Hı hı. G N D'mizin anlamı neydi? Eksi bacağımız.
E, eksi bacağı.
Eksi bacağımız. Kodlamasına bakalım neler yapmışsın.
Arduino başladığında dijital ayar dokuz çıkış yüksekle başlıyor.
Ne demek yüksek olunca?
Yani yüksek başlıyor.
Ses çıkıyor.
Ses çıkıyor ilk önce.
Eğer L E D bağlasaydık L E D yanık vaziyette kalacaktı.
Ee, sürekli tekrarla komutuyla birlikte dijital ayar dokuz çıkış yüksek yani e, ses çıkartacak.
Peki.
Bir saniye sonra tekrar dokuz çıkış düşük bir şekilde e, değiştirebiliriz.
Değiştirebiliyor muyuz bunları peki?
Mesela bu saniyesinin e, buçuk saniye yapalım.
Değiştirelim. Hı hı. Kaç yapalım? Tamam. Biraz daha saniyenin yarısını yaptık. Bu değişiklikleri yapınca hemen burada karşılığını görebiliyor muyuz? Ne yapmamız gerekiyor?
E, ilk önce update kod yapmamız lazım.
Değiştirdikten sonra yapalım o zaman. İlk başta tabii bağlantımızı bir yapalım.
Ama ilk bağlanmayı unutmuşuz.
Komumuzdan.
Com beşli
Kaçtan başlayalım? beş miydi seninki? beşi bağladık ve update code yapıyoruz. Buradaki kodumuz nereye yükleniyor? Arduino kart, Arduino kartımıza yükledi ve artık sesimiz daha kısa aralıklarla başladı.
Arduino Uno'ya. Artık ses buçuk saniyede ses.
Peki bu çalışmamızı da bayramdan sonra Nisan eşliğinde buzzer'la çalışmalara da başlayacağız. Haydi bakalım, görüşürüz.